Sen çıkar mıydın ya?
Kaçacaksın he? <laughs> Ka kaçacaksın he?
Nasıl izin aldın? Öncünde yok.
<laughs> Öncü yok, öncüyü bıraktık ya. <laughs> İyi abi, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Öyle tam yeni çık dedim ya, evden çıktım. Şöyle bir gaz açayım dedim. Seni görmedim ben.
Seni arayacaktım. Tamam mı? Dedim saate baktım ya, dedim erken.
Erken mi? Saat kaç? Saat yirmi kırk beş. Erken mi bu? <laughs>
dokuza geliyor. Sen dokuzdan önce çıkmazsın ki.
Yok ya, duşa girdim çıktım öyle. Ben seni görmedim. Ne ara geldin? Şöyle bir baktım. Yok ya değildir dedim hani.
Mavinin oradan ben sağa döndüm. Şeyin orada sen aşağı geçtin. Aha dedim, ses, sesi duydum. Sesi duymasam ben farkında değilim.
Hadi ya.
Aha dedim geçti dedim. Nerede dedim. Şöyle bir sağıma soluma baktım.
Bir çıtır, bir çıtır gaz açmıştım orada.
Değil mi?
<laughs>
Sağıma soluma baktım. Şöyle bir baktım kimse yok. İleriden döndüm. Yapıştırdım. Dedim buraya gelir kesin.
Artık kayıttasın, ona göre konuş. <laughs> Tekrar sorayım mı?
Yo ya.
Niye?
Abi görüşürüz.
Evet, terlikleriyle meşhur Abdullah kardeşimiz terliklerini <laughs> giymeden gelmiş. Kabul etmiyoruz. <laughs> Havalar serinledi diyor, ekipman mı giysek diyor. Ben dedim yok ya, gerek yok. Bayağı kalın giyinmiş. İçinde neler var neler o tişörtün. <laughs> Evet arkadaşlar, S A diyerek başlayalım. Az önce bir takipçimiz geldi. Ara gaz vermek istedi. Çekemedim ne yazık ki, sohbet ediyorduk. Daha doğrusu bugün kayda başladım ama öyle aksiyon atraksiyon çıkmaz demiştim ya. Abdullah beni görüp gelmiş falan filan. Öyle değişik değişik. Bir an spontane gelişti. <laughs> Çocuk bisiklette güzel teker yapıyordu ama onları çektim, videoya ekleyeceğim. Şöyle bir gezeceğiz bugün. Şöyle bir dolaşacağız, gezeceğiz. Ya geç artık şunu ya. Neden acele ediyoruz? Bu tozlu topraklı yolda üstümüz başımız sapsarı toz olmasın diye acele ediyoruz. Ben şuradan bir geçiyorum. Kamera toz oluyor. Intercom böyle kenarları rüzgar gelen yerleri toz tutmuş oluyor. Ya bacak çantası bile tozlanıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle ara ara serinlik geliyor. Cidden üşütüyor aslında, bir ceket meket giymeye <laughs> başlasak iyi olur. Bu arada ceket attığımdan beri temizlemedim. Onu da bir temizlemem, yıkamam lazım ki kurusun. Bir de deri ceket, deri artı file, onu oh, yıkayacağız da, vazelinle beslemeyi alacağız da bilmem ne de. Sıkıntı ya. Ama yapmam gerekiyor. Ne yapalım? Evet, şimdi yine tozlu bir bölüm. Abdullah kardeşim yakışıyor mu? Kıza bakış attın gördüm. Ya vizörü yeni temizledim. Bak şu an ışıl ışıl ama toz olacak. Ne yapalım, Abdullah'la bir Anamur planı yapayım ben. Abdullah'a bir gazlayayım. Kamera kayıttaymış. Gazlayayım derken bir Anamur viraj yapmaya gitmemiz lazım ya. Havalar bence çok tatlı oldu, artık gidilir. Hani ekipman giyince de çok rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Plakaya bak, ara. Ararız kardeş. <laughs> Abdullah kardeşim. Yürek yemişiz. <laughs> Orada yanlış tercih yaptın ama. Oha, o çakarlar ne kadar uzaktan belli oluyor ya. Şu an WhatsApp'tan biri yazıp duruyor. Duracağım. Gereksiz biri çıkacak ya da Instagram'dan <laughs> birileri bir video izlemiş atmış olacak. Durmayı bekleyeceğim ya. Direkt yazmayacağım. Beklediğim biri var ama ondan o mesaj gelmeyecek büyük ihtimalle. Ne yapalım? Sağlık olsun. O olmazsa başkası olur. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Karşılık vermiyorsan senin tercihin çiçeğim. <laughs> Hayır. <laughs> Ya tişört sıyrılıyor gidiyor arkamdan ya. Gri tişört giydim Allah'tan, siyah atlet var. <laughs> Çatal göstermiyoruz. <laughs> Abdullah kardeşim geliyor. Buradan her geçtiğimde rakı kokusu geliyor ya.
Haydi bakalım. Ara gaz dedi çocuklar, verelim. <laughs> Umarım aileleri sövmemiştir.
Çocuk nasıl uçuyor?
Dizildiler. Ulan diyorum niye dizildi bunlar? Küfür mü yiyeceğiz falan. Ara gaz dediler. Geçerken dedim bir red line yakışır çocuklara. <laughs>
A few moments later.
Evet, oturduk, sohbet dedik. O kadar konu geçti, Anamur meselesini açamadım. Şimdi mekana geçip oturacağız, orada açarım bir şeyler içerken. <laughs> Evet, buraya otel yapacaklar. <laughs> Otelden sonra bu karavancılar büyük ihtimal buradan imha ederler. Herkes piknik yapıyor. Yazın son demleri, havalar tatlı, soğuk değil, serin. Aslında en güzel zamanı. Buraları değerlendirmek lazım ama biz ne yapıyoruz? Geziyoruz. <laughs> Neden? Kaplumbağa neden? <laughs> Hava çok güzel ama ya. Sen niye arkadan gidiyorsun? Az önden git de çekeyim. <laughs> Yalnız geziyormuşum gibi, bu ne ya? <laughs> Geçen kortej videosunda da aynı şey oldu. En önde çekince sanki tek başıma <laughs> ya da Mustafa ile yan yana gidiyormuşuz gibi olmuş. Yani çok uzun kortejdi. Aşağı yukarı yedi yüz araç vardı motosikletler hariç. Ama en önde olduğum için sanki sürüyormuş gibi bir <laughs> video çıkmış. Komikti. Tabii kortej videosunu önce yayınladım. otuz Ağustos olduğu için ileriki tarihe atamazdım. O yüzden. Biraz düşüreceksin çocuğu. Çocuk koala gibi yapışmış ama onun önünde oturması lazım ya. Abdullah yapıştırdı. Aferin be. Kenardan geçti. Şoför işte. <laughs> Aynadaki motosikletten bahsediyorum. Beklenmedik bir hareket benim için.
Böyle duygusal parçalar çalınca modum düşüyor ya. Siz duymuyorsunuz tabii. <laughs> Bu aralar keyifsizim. Sonbahar geldiği için de olabilir. Bilmiyorum. Pek tadım yok. Tadın yoksa niye video çekiyorsun? Ne yapayım? Çekmeyeyim mi? Her zaman iyi günleri, güzel günleri mi çekeceğim? Böyle tatsız olduğum günleri de çekeyim ya. Vlog diyeyim arkadaşım bu. Vlog dediğin hayattan kesitler işte. Her günümüz neşeli kahkaha kakara makara değil yani. Böyle modumuzun düşük olduğu günler de var. Madem vlog çekiyoruz, her anını yansıtıyoruz. Her bindiğimi de izleyeceksin işte. <laughs> Fonda ne çalıyor? Another Love çalıyor. İleriden dönelim. Oo, burası sıcak. Kızılin doğal klima. <laughs> Tekerciler her gün burada. Piyasaya yeni çıktı bunlar. <laughs> P C X'te falan teker yapıyorlar. Egzoz arada çok güzel çatara patara yapıyor ya. Ya da böyle düşük devirde vites attığın zaman hep pat pat diye geçiyor. Çok tatlı oluyor. <laughs> Neden geçmiyorsun sen bunları? Anlamadım. Madem geçmiyorum ben de geçmeyeceğim. Kötü baktı.
Evet, neredeyiz? Karşınızdaki gibi Halk Büfe. <laughs>
Ya, ya, ya.
Selamünaleyküm.
Abone olmayı, yorum yapmayı derse sevinirim.
Unutmayın. Influencer mıyız?
<laughs>
Influencer mıyız?
Ha?
Influencer mıyız?
YouTube'a video atıyorum ya.
Öyle mi?
Evet. Evet, Gazipaşa Belediyesi Senus Halk Büfe'de bir şeyler içtik. Şimdi hafiften gidiyoruz. Saat de geç oldu. Geç derken saat on bir yirmi geçiyor ama hava serinledi. Şimdi ceket giyme zamanı <laughs> gelmiş diyebilirim ama gerçekten serinledi. Ne yapacağız? Migros'a gidelim, bir tavuk alalım. Airfryer'a, kısacası benim hanım Ayfer'e <laughs> atarız, pişiririz. Oo, soğuk. Hava bayağı soğuk.
Ya bozbaklı geldi.
Üşüdü. <laughs> Mavi Market hala açık bu saatte, ilginç. Abdullah'ın arkasına girelim. Arkadan gelen arabalar. Serseri bunlar demesin. <laughs> Ah, çok tatlı serin. Ben eve gideyim de şu ceketi bir temizleyeyim, yıkayayım, kurusun. Artık ceket zamanı gelmiş, belli oldu. Yaz bitti be. Ay, slow parça dinleyince böyle efkar basıyor ya. Playlist'te hareketli bir şey de koymadım bugün. Evet, bir iki hafta içinde üniversite açılır. Bu yurtta dolar. Buranın önü de <laughs> çakallarla dolar. <laughs> Üşüdüm ya. Motor ağacın içine gömmüş resmen ya. Tamam, güneş gelmesin de bu kadar da yapma be. Hakan ne zaman gelecek?
Kaç günlüğüne izne çıktığını bilmiyorum.
Pazar bir anamur mu yapsak? İyi, cumartesiden haberleşelim. Hakan gelirse güzel olur da. Ya da o gelince gidelim. Bayağıdır Anamur'a gitmedim ya.
Aa.
<laughs> Vallahi iyi olur, bir viraj yaparız. Gerçi oranın da girişte E D S var değil mi artık? Anamur girişi otoban gibi çok güzeldi ya.
Artık her yerde var evde ya. Yok yok.
Ya bir tane buff alacağım, plakaya takacağım, devam edeceğim. <laughs> Ciddiyim ha. Gece bazen bir gaz açayım diyorum, E D S tırstırıyor.
Değil mi? <laughs> Taraf.
Polis yok, bir şey yok. Tak tak buff'ı devam et.
Tarafı.
Oo, sıcak sıcak geliyor var ya.
Ya çok iyi ya.
<laughs> Migros'a gideceğim. Sen niye durdun? İyi birader, ne diyeyim? <laughs>
A few moments later.
Benimki bayağı şey oldu be. Kanada takılıyor. <laughs> Ya bu taksiydi. Hadi çık, çıkabilirsin. Sen oradan mı gideceksin, buradan mı?
İyi o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Evet, alışverişimizi yaptık. Saat gece on ikiye geliyor. Abdullah dedi ki bu saatte mi yiyeceksin? Tabii ki bu saatte yiyeceğim. yirmi dört saattir bir şey yemedim çünkü. Poşet kanada takılıyordu. O yüzden tam takamadım da. Ya kurtardık. Evet, çizmeden etmeden bu gecelik bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
A little sweet, another name for you to keep. But take one step, make your play, and you'll learn the hard way. I don't obey. I'm not your prey, I'm the wolf in the dark.